Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi üç Türkiye Rally Şampiyonası ikinci yarışı Beyda İnt Yapı kırk yedinci Yeşil Bursa Rallisi on dokuz yirmi bir Mayıs tarihlerinde Aykırı Bursa Büyükşehir Belediyesi, Aloft Otel Bursa, İnallar ve Özhan katkılarıyla Bursa Otomobil Sporları Spor Kulübü Bosek tarafından düzenlendi. kırk yedinci Yeşil Bursa Rallisi yayınımıza Erkan Bodur tosfed Rally Kupası ile devam ediyoruz. Kupanın en iddialı pilotlarından B C Vision Motorsport takımı adına yarışan Burak Akın ve yardımcı pilotu Yunus Emre Bol kendi evlerinde güne iyi başladı. Günün ilk etabında Burak Akın, Yunus Emre Bol best time'a imza attılar. Güne iyi bir başlangıç yapan ekip rally'nin ikinci etabında ise bir best time daha yaparak yirmi iki saniyelik zaman avantajını ceplerine koydular.
Sol bir max.
Günün üçüncü etabında ise iyi başladıkları rallide talihsizlik yaşadılar. Otomobillerinin gaz pedalı arızası vermesi sonucu etabı güçlükle tamamladılar. Bu arıza onlara pahalıya mal oldu ve etapta iki dakika zaman kaybettiler. Gün ortası servisinde otomobillerinin arızası giderildi ve aynı etapları birer kez daha geçmek için yola koyuldular. Burak Akın, Yunus Emre Bol rallinin dördüncü etabında bir best time daha yaptı ve sekiz saniye kazandı. Rally'nin beşinci etabında bir kez daha best time yaptılar ve burada da dokuz saniyeye daha hanelerine yazdırdılar. Günün son etabında ise Burak Akın, Yunus Emre Bol bir kez daha best time yaptı ve bu etapta da on üç saniyeyi ceplerine koyarak günü Erkan Bodur Rally Kupası genel klasmanında üçüncü sırada tamamladılar. Eğer üçüncü etapta iki dakika zaman kaybetmemiş olsalardı günü bir buçuk dakika zaman avantajıyla lider olarak tamamlayacaklardı. Gün sonunda otuz sekiz saniye zaman kaybıyla üçüncü sırada yer alan ekip acaba ertesi gün neler yaşadı?
Aa, dün büyük kumar oynandı. Yani Bursa'nın havası malum. Yağmur mu yağacak, e, kuru mu olacak? İlk loop'u rainleri takmadan geçtik. İki, yağmur yağmadı çok şükür. İkinci tur rainlerimizi taktık. Güzel dereceler geldi. İlk etabı kazandık, ikinci etabı kazandık. Üçüncü etapta bir şalter arızası yaşadık. Etapta stop etti araba. Çalıştırmakta zorlandım. Ee, iki dakika orada kaybettik. Gene dördüncü, beşinci, altıncı etapları kazandık ama iki dakikalık bir farkımız var. Ee, o farkı kapatmaya çalışıyoruz. Herhalde otuz sekiz saniye, otuz dokuz saniye farkla ikinci güne başlayacağız. Kısmetse bugün o farkı kapatıp kupayı almak istiyorum. Geçen sene e, hatırlarsın son etapta E, lastik patlatarak kupadan e, ikincilikle çıkmıştık. Bu sene inşallah şanssızlığı kırıp kupayı alıp e, Bursa'ya bir birincilik getireceğiz inşallah.
Rally'nin ikinci gününe iyi start alarak başladılar. Önceki gün kaybettikleri zamanı telafi etmek isteyen Burak Akın, Yunus Emre Bol aradaki otuz sekiz saniye farkı da kapatarak tosfed Erkan Bodur Rally Kupası'nı kazanma parolasıyla Hüseyin Alan'da start aldılar. Ancak onları bekleyen bir talihsizlik daha vardı. O da otomobillerinin direksiyonlarının arıza vermesi oldu. Hüseyin Alan etabını çok düşük bir tempoda güçlükle tamamlayan Burak Akın ve yardımcısı Yunus Emre Bol servise ulaşarak araçlarını teslim ettiler ve ralliye orada veda ettiler. Rally'nin ilk günü kameralarımıza güzel görüntüler sunan ekibi gösterdikleri performanstan dolayı tebrik ediyoruz. Bir sonraki yarışta başarılar diliyoruz.